Evet.
Bastım.
5 Ağustos 2016 ve burası Bursa İznik bölgesindeyiz. Aynı zamanda Orhangazi ilçemize de yakın bölge. Köyümüzün adı nedir Şahin Bey burası? Mevki olarak Yörükler Köyü'ndeyiz.
Yörükler Köyü.
Ve rekor gelişim ürünümüzü kullanan Sayın Ali Bingöl Beyefendi'nin bahçesindeyiz. Zeytin ağaçlarındayız ve Ali Bey'in bu bölgedeki yardımcısı, arkadaşı Sayın Şahin Çetin Beyefendi ile bahçe gezeceğiz haliyle. Şimdi Şahin Bey, öncelikle rekor gelişim kullandığımız bu bahçede, kullanılan bu bahçede ağaçların durumu neydi? Bir bahçenin bana durumunu anlatır mısınız yani?
Daha önce bu ağaçlar kuruma vaziyetine gelmişti. Karşıdaki ağaçlar gibiydi.
Bakalım şöyle.
Karşıdaki ağaçlara da bakalım.
Şu ağaçlar gibi diyorsunuz.
Evet.
Nedir onların şu anki durumu gördüğümüz kadarıyla buradan?
Şu an kurumaya yönelmiş, bakıma ihtiyaçları var bir ağaçlar.
Bakalım şöyle bakın, çalılaşma diyoruz bunlara.
Evet.
Ağaçların çalılaştığını görüyoruz haliyle. Evet, yani bunlar gibi 4-5 yıldır bakımsız diyorsunuz yani.
Tabii belki daha fazla.
Daha da fazla bakımsızdı. Şu ağaçtan başlayalım. Mesela bu ağaçla alakalı Ali Bey burada yok, bahçe sahibi burada yok. Siz onun adına buradasınız haliyle. Siz bu ağaçla alakalı Ali Bey'e ne dediniz efendim? Bu
Efendim bu ağaç kurumak üzereymiş de. Dedim bunu keselim, tazeleşsin. Sonra ağacın içine oyduk.
Evet.
Oyduk. Buna derler mantar.
Evet. Mantar.
Mantarı kestiğin zaman ağaç kendine gelmeye başlar ve de sizin verdiğiniz gübreyi, rekor gelişim gübreyi attık.
Rekor gelişim. Evet.
3 ayda zeytin, en bozuk olan zeytin bu hale geldi.
En bozuk ağaç bu halde.
Evet, aşağıda bak bir tane güzel gözüküyor. Onu da al şöyle.
Şöyle çekiyorum, evet.
Evet, o aşağıda güzel gözüküyor.
Evet, çok güzel.
Zeytinlerimiz çok güzelleşti.
Şu an zaten ağaçlarımızda genel olarak %99'unda zeytin yok.
Yok.
Neden? Çünkü aşırı bakımsız.
Aşırı bakımsız kuruma vaziyetindeydiler.
Geçmiş yıldan zaten hiç sürgün yok. Onun için zeytin, sıfır zeytin var yani.
Evet. Yeniye bekliyoruz. Bol ürün bekliyoruz inşallah.
Evet, yeniye rahatlıkla bekliyoruz hali. Burası 17 dekar bir zeytin bahçesi ve bölgenin tamamı neredeyse zeytin.
Evet.
Yoğun şekilde zeytin ekiliyor hale.
Evet.
Peki bu kurtardığımız ağaca baktığımızda rahatlıkla çıkan sürgünleri görüyorsunuz haliyle.
Evet.
Şu an bol bol ağaç, kurumuş ağaç diyorsunuz. Bakın şuradan bir dal çok, çok güzel çıkmış böyle.
Evet, ben de gösteren böyle.
Evet.
İşte bak bu ağaca bak.
Evet.
Güzel bir fidan gibi.
Evet, yeni fidan gibi ağaç. Devam edelim Ali Bey, Şahin Bey.
Evet.
Ağaçlarımızı geziyoruz şöyle.
Böyle gidiyoruz.
Şu aşağıdan aşağıdan 17 dekar bahçe. Bakın şurada eski yine kuruyan dallar burada. Bakın bunlar atılmadan önce kalan dallar bunlar.
Evet.
Çünkü Mayıs gibi kullandı Ali Bey bunları. Şuradan bakıyorsunuz dallardaki şu gövdelerdeki sürgünleri yoğun şekilde çıkıyor haliyle. Evet. Devam edelim. Peki buraya gelen eşiniz olsun, dostlarınız olsun bahçeyle alakalı ne diyorlar Şahin Bey?
Bu tarla güzeldi, iyiydi.
Evet.
Ali Bey'in dediğini diyorum.
Evet.
Güzel zeytin yapıyordu ama şimdi yanmıyor. Ben de dedim ki abi bura bakımsız, bakıma ihtiyacı var, gübreye ihtiyacı var.
Evet.
Ve hepsini uyguladık.
Hepsini uyguladınız. Uygulayacaksınız tabii ki hali. Evet, buyurun.
Ben de şöyle geleyim.
Evet.
Ağaçları görüyorum. Kendine geldi, hepsi güzelleşti.
Hepsi güzelleşti.
Evet.
Evet. Peki ben Ali Bey'e diyorum ki Ali Bey bu rekor gelişimi 2 yılda bir atılır diyorum. Ali Bey peki ne diyor Şahin Bey?
Bir daha atalım yeniye diyor.
Ben diyorum atmayın diyorum.
Atmayın diyor.
O ısrarla atacağım diyor yani.
Evet.
Evet. Yani bu ne demek oluyor peki?
Memnun.
Memnun yani. O onun farkında. Buyurun devam edelim. Evet. Yani sonuçlardan o da memnun. Gayet mutlu. Bakın şu ağaca bakıyoruz gene. Şu ağaçtaki sürgün durum nedir?
Güzel.
Evet. Her yer sürgün. Peki Şahin Bey yıl nasıl geçiyor burada 2016 yılı?
Mesela sıcak soğuk.
Evet, yılımız nasıl geçiyor? Geçen yıllara göre bir anormallik var mı acaba yıllarda?
Yıllar aynı sıcak.
Sıcak diyorsunuz, evet.
Yaz ayları.
Peki yine bakın gelin çalılaşmış ağaçlar bakın. Bunlar çalılaşmış dallar. Rekor gelişimi uygulanmadan önce. Ki daha bu arada bir budama yapıldı galiba yakın zamanda. Bir temizlik yapıldı galiba.
Baharda yaptık.
Yani bu temizlik yapılmış. Bu bahar budamasından sonra bir hafta önce bir çalışma olmadı mı? Bir hafta 10 gün önce.
Diplerindekilerini.
Ha, diplerindeki ot temizliği yaptınız, anladım. Şimdi bakın şu çalılaşmış ağaca bakıyorsunuz bakın. Ve çalılaşmış ağacın şu anda dibinden, kökünden görüyorsunuz fışkır şöyle sürgünler çok güçlü şekilde.
Evet.
Çok güçlü şekilde hale devam ediyor. Devam edelim. <clears throat> Aşağıdaki ağaçlarımızı çekiyoruz. Tamamı. Bunların yaşları kaça kaç arasında? Bir saniye gelin lütfen.
Bilmiyorum da.
Bakın bir şey göstereceğim buraya, gelin. Şuna ne diyorsunuz? Bakın şu gördüğünüz dallara bakın yanmış bunlar. Görüyor musunuz?
Evet.
Yanmış kurumuş dallar üzerinden çıkan yaprağı görüyorsunuz. Kuru dallar üzerinden çıkan gördüğünüz üzere şu sürgünleri görelim. Evet. Şu şekilde.
Bunlar işte meyve. Yeniye zeytin yapacak.
Tabii ki. Tabii ki. Şu an bu 4-5 yıldır burada zeytin alınamıyordu yani. Sıfır zeytin yani.
Herhalde.
Ağaçların durumu bu kadar kötü yani. Yine bakın yine kurumuş dallar yine burada da var. Şu an bu dallar ve arkasında sürgünlerin bolluğunu görüyorsunuz. Şu anda sürgünlerimiz bu şekilde. Ağaçlar yeşillenmiş, canlanmış. Hele ileride bir ağaç var birazdan Yusuf Şahin Bey onu göstereceğim ben müşterilerimize, vatandaşlarımıza. Şimdi şu gördüğümüz üzere aşağı rampa hali bakıyoruz. Nasıl şu ağaçların hali?
Çok iyi. Mükemmel.
Yani çok güzel diri sürgünleri var. Çok çok güzel, canlı canlı. Bir bozluk, bir grilik görmüyoruz hala. Yemyeşil. Devam edelim böyle. Evet. Bakın yine bozuk bir ağaç. Şu ağaç çok güzel bir örnek. Bakın şu ağaca bakıyoruz şimdi. Şahin Bey şu ağaçla ilgili durum nedir acaba size göre?
Şu ağaç kendine gelmiş.
Evet.
Sürgünü yapıyor. Yeniye zeytine yatacak.
Evet. Şu güneşten şöyle alalım arkamıza da. Şurada çünkü güneş tam şey böyle. Gördüğünüz üzere bakın kuru dalları görüyorsunuz. Gösterir misiniz şöyle kuru dalları şöyle? Bakın kuru dalların üzerinden nasıl çıkmış.
Evet, buradan kesilmesi lazım.
Evet. Kuru dalların üzerinden görüyorsunuz nasıl bir yoğunlukta sürgün alma olayı olmuş. Tekrar ve ağaç kesim kendisini toparlamış haliyle. Devam edelim. Peki rekor gelişim toprağı nasıl yapıyor gördüğünüz kadarıyla Şahin Bey? Toprakta ne fark ettiniz? Kazmayla kazıyoruz.
Kabartmış.
Evet.
Güzel.
Peki bu toprak sıkan bir topraktır bunlar. Kırmızı toprak.
Evet, kızıl toprak.
Evet, kızıl toprak. Yine bakın şu ağaca bakıyoruz. Şu ağaca bakıyoruz. Şu ağaç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ağaç kendine gelmiş. Çalışıyor şu an. Meyveye yatacak. Keyfi yerinde.
Yani geçen seneden halini görüyorsunuz. Her yer kurumuş.
Evet.
Her yer kurumuş ve tamamen çalılaşmış olan bir ağaç bu. Şu çalıları görüyorsunuz haliyle.
Mesela ucuna bak şunun.
Evet.
Birer metre sürgün olmuş.
Birer metre sürgün diyorsunuz.
Evet, bak içinde bak.
Evet. İçinde evet. Çok güzel. Yani şu an ağaç yıl sonunda güzelce bir temizlendikten sonra eskiye dair arızalar kalmayacak hale. Buradan da Ali Bey'e bunları gösterelim haliyle. Evet, yine şu ağaca geliyoruz. Evet. Yeterli. Zaten hepsi aynı.
Evet, evet.
Yani işe yaramayan en kötü ağacınız bile, keseceğiniz ağaç bile şu an toparlanmış gördüğünüz üzere. Evet. Şöyle görüyorsunuz diri diri dik dik. Yani bir eğilme bükülme yok hala sürgünlerde. Bahçe, büyük bahçe 17 dekar. Ali Bingöl Beyefendi. Kendisi emekli öğretmendir. İstanbul'da yaşar kendileri. Ancak sizler burada İznik'te yaşıyorsunuz.
İznik Hisardere köyünde.
Evet Şahin Bey, Şahin Çetin Beyefendi. Şahin Bey peki burada rekor gelişimin dostlarınıza gerek zeytin ağacı olsun gerek diğer ağaç ve diğer meyve gruplarında yani sürgün verdirme başarısı açısından gördüğünüz haliyle tavsiye eder misiniz?
Tabii edilir. Bu komşuya bir faydası olsun.
Komşuya faydası olsun.
Tabii hep kendini düşünmeyecek.
Hep kendimizi düşünmeyeceğiz diyorsunuz. Evet. Aynen o şekilde. Yani bahçemiz hızlıca düzeldi haliyle. Peki tabii ondan hiç şüpheniz olmasın yani.
Güzeldi. Yeniye daha güzel olacak inşallah.
Yani her geçen gün daha iyi olduğu garanti. Zaten 2-3 ay daha çalışırız burada şu anda.
Evet.
Çünkü halen malum Eylül, Ekim'e kadar bu ağaçlar çalışır. Üzerinde çünkü sürgün de yok, zeytin de yok. Ancak ağaçlarımız zaten geçen yıldan sürgün olsaydı zaten zeytin olurdu. Bir tane zeytinimiz yok üzerinde. Ağaçların tamamı bozuk durumda.
Zeytin olmaya imkan yoktu.
Şöyle ağaçlarımızı çekiyoruz, düzelttiğimiz ağaçlarımızı. Evet, buradan da Ali Bey'e selam söylüyoruz. 5 Ağustos 2016 ve rekor gelişim müşterimizin arkadaş.
Ali Bey'e ben de selam söylüyorum.
Evet, çok güzel. 5 Ağustos 2016 Bursa İznik ilçemiz Yörükler Mahallesi'ndeyiz.
Doğru mudur? Yörükler.
Evet, Yörükler Mahallesi.
Yörükler Mahallesi'ndeyiz, köyündeyiz.
Arazisindeyiz de.
Arazisindeyiz. Şöyle arazimizi çekelim. Bakın İznik Gölümüz eşsiz bir güzelliği vardır ve karşısı.
Bir tane de ev var orada. Evi de çek şöyle.
Bu ev kimin?
İstanbul Ali Bey'in akrabası.
Ali Bey'in akrabasının evi o da.
Tanıdık mı ya?
Anladım. O şekilde. Evet, çok güzel. Yani güzel yerler. Cennet köşesi. Gerçekten memleketimizde ender böyle farklı yerlerden bir tanesi. Hoşça kalın. Sağ olun. Sağ olun.